Fakat
Biliyor musun?
Hayır.
bir dakika, ben iddia ya, bir dakika soruyorum. Hı. Fakat bunu elinde koz tutarak istediği hayatı yaşamaya devam ediyor.
Hayır Didem Hanım. Araştırabilirsiniz. Ne hayat yaşadım ben sorabilirsiniz.
Ne korkunç değil mi?
Dağın başında ne hayat yaşadım? Para, pa, ne yaşadım ben?
Niye seni affetti bu adam aldattığını, aldattığını? Aldattığını hadi nasıl affediyor?
Özür diledi benden. Yapmayacağım bir daha dedi.
Yalan konuşuyor Didem Hanım.
Kur, Kurban Bayramı'nda.
Hiçbir şey yok. Bu üç aydan sonra hiçbir şey yok. Bu üç aydan bu yana.
Benim o zaman
Hiç, o eskiden hiçbir şey yok.
Hayır.
Araştırın.
Fatmacığım bak Fatmacığım ben başka bir şey soruyorum. Bak ben başka bir şey soruyorum.
Biliyorum.
Çok akıllı bir kadınsın sen.
Hayır ben öyle öyle bir şey yok.
Ben sana başka bir şey soruyorum.
yok çok saf. Çok saf.
Hayır hayır çok akıllı. İkiniz de çok akıllısınız. Karşılıklı akıl oyunları oynuyorsunuz. Çok akıllı, çok, çok net bir soru soruyorum sana. on yıl önce ben senin bildiğin kadın değildim diyorsun. Bana söylüyorsun.
Evet şimdi değilim.
Şimdi daha sesimi dik çıkart şey yapıyorum, güçlü çıkartıyorum, daha dik duruyorum diyorsun.
Şimdi değilim. Evet. Evet.
Adamı aldatmışsın ya da görüşmüşsün ya bir şey yapmışsın, telefonu bile.
Hiçbir şey yapmadım.
Tamam.
O zamanlar hiçbir şey yapmadım.
Hı hı. Seni niye affetsin ki?
Yalan konuşuyor Didem Hanım.
Ha? Neden? Nasıl affetsin ya?
Affetmez.
Bu kadar
Bıçağı karnına dayamadın mı?
Affetmez.
Bıçağı karnına dayamadın mı?
Affetmez. Affetmez Didem Hanım.
He? Bıçağı karnına dayamadın mı? Etmeyeceğim bir daha.
Affetmez Didem Hanım.
De
Didem Hanım affetmez. Ya. Üç aydır.
bir şey yapma.
Üç aydır.
Bak benim bir bu bak psikolojimle oynama.
Bir kesici bir aleti karnına dayayıp beni bu evden gönderirsen ben hayatıma son veririm dedin mi demedin mi?
Şu üç aydır Didem Hanım. Şu üç aydır.
Ya dedin üç ay bir ay önce dedin mi demedin mi?
Ondan önce yok. Şu üç aydır başka.
Bir ay önce dedin mi demedin mi Fatma ya?
Dedim. Bu ay bu şeyde dedim. Ama öncekinde hiçbir şey yok.
Ya sen adamdan şüphelenmeye başlamışsın.
Hayır ben o zamanlar böyle hiç şey yoktu. Ben konuşmam şeyimin yani.
Birinci affettiğimde, birinci affettiğimde salonda bana sarılıp etmeyeceğim bir daha bıçağı kovarsan ben bıçağı dedin, dedin mi demedin mi?
Kad, kadın konuşmam için yani TikTok'tan konuştuğum için başka hiçbir şey yok.
İkinci yakaladığımda, ikinci yakaladığımda bıçağı bu kolunu böyle sıvayıp da bıçağı böyle yaslamadın mı?
Hiç de öyle bir şey değil. Didem Hanım on beş yaşındaki çocuğumu arıyoruz, benim namusumu mu arıyoruz? Benim namusumu mu arıyoruz?
Ben Didem Hanım'ın sorduğu soruya karşı cevap veriyorum ben.
Ben onun kimin aldattığıyla ilgilenmiyorum. Ben şununla ilgileniyorum.
on beş yaşındaki çocuğumu arıyoruz, benim namusumu mu ortaya atacağız?
Ya, tabii ki onu konuşmayacağız. Ben bu, şu anda bir mesaj geldi de ona baktım, dikkatim dağıldı.
Tamam.
Arkadaşlar özür dilerim onu dediğim için de. Çok rica ediyorum. Senin eşin seni aldatacak diyelim ki, bak detayı konuşmuyorum. Ben Nuran'ın kaybıyla ilgili, pardon özür dilerim. Nuran'ın kafam karıştı. Şükür'ün kaybıyla ilgili meseleyi soruyorum. Bir anne, tamam mı? Ya sen sen bir, bir kadını neden affettin ya? Seni aldatmış.
Ya ben vallahi çocukların ya yüzünden affettim ya.
Hadi canım, senin elinde.
Vallahi billahi şerefim üzerine yemin ediyorum oğlanın yüzünden affettim.
Yok Didem Hanım yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa hiç affetmez bilen.
Oğlan bu baba dedi biz dedi milletin yüzünden bakamayız dedi.
Affetmez.
İşte vallahi üstüme atladı sarıldı.
Peki o zaman affettin de son aldı, son birileri görüştü, niye affet, niye affettin, affetmedin?
İkinci ya bak ikinci ikinciye de Almanya'da teyzesi var. Almanya'da Fransız teyzesi var. Tamam dedi benim hatırım için affet dedi. Ondan sonra öbür odada yatıp kalkıyordu. Üçüncüsünde yakaladım, üçüncüsünü evden kovdum.
Bak çekirge bir zıplar, iki zıplar. Üçüncüsünde affetmem
Senin
Yalan Didem Hanım.
dedim.
kızın kaybolduğunda
TikTok'ta konuştum, arkadaş olarak ettiğim için onun için affetti. Başka hiçbir şey yok Didem Hanım.
Arkadaş olan mesajda aşkım
Arkadaş olarak
ben şöyle düşünüyorum, ben şöyle düşünüyorum.
yazmaz.
Birbirinizin elinde, birbirinizle ilgili öyle
hiçbir şey yok.
Benim kuzum yok.
bir koz var ki, öyle bir
Benim kuzum yok. İstediği
Hayır,
koz var ki
açıklasın.
hiçbir şey yok.
ve bu koz da Şükür'ün kaybıyla ilgili.
Didem Hanım,
Beni dışarı geçecek de gözünü
Açık ve net.
ben ben burada her şeyi açıklıyorum mu?
Didem Hanım.
Açıklıyorum.
Didem Hanım ben konuşabilir miyim?
Ben ben ne yaptıysam, bu yaptıysam açıklasın diyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim.
Ben her şeyini açıklıyorum onun.
Birbirinizle ilgili öyle şey biliyorsunuz ki birbirinize sanki mahkumsunuz gibi.
Hiç de bir şey bilmem. Ben dışarı çıkacağım da eğer konuşma
Ben mahkum değilim. Ben mahkum değilim.
Bir dakika.
Ben her şeyi açıklıyorum orada.
konuşacak diye beni, beni geri çağırmaya çalıştı. Daha düne gelse daha beni geri çağırıyordu Didem Hanım.
Ha, geri
Telefon kayıtları
Geri
çağırıyordu seni.
orada.
çağırıyordu.
Seni geri çağırması...
Telefon kayıtları orada.
Bir dakika lütfen Mustafa. Seni geri...
Beni konuşacak diye.
Ha.
Beni dışarı yani uzaklaşıp da konuşacak diye.
Ha? Ha? Ha?
Yani her şeyi bildiğim için
Ha?
Ha?
Seni...
beni on beş yaşından beri bu çocuk kaybolduğunu açıklayacak diye onun için geri çağırıyordu.
Ha?
Açıkla.
Yani bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Açıkla.
O zaman sorumun yanıtını aldım değil mi sevgili izleyiciler? Anladınız değil mi ekran başı? Yani o zaman ilk kaçışında da, ilk aldattığında da, seni ha, ilk ilk şey aldattığında da affet, affetmesinin nedeni konuşmaman.
Evet. Yani çocuk kaybolduğu meydanda değil ya. Ha. Çocuk, çocuk kaybolduğunu kimse bilmediği için, çocuğun herkes gelin olduğunu bildiği için onun için beni kabul etti. Başka hiçbir şey değil.
Öyle mi Mustafa?
Hiçbir şey değil.
Hadi.
O yalanları da uydurmazsa benim şikayetçi olduğumu anlayınca bu
Vallahi ben yorum yapmıyorum. Yorumu arkadaşlar yapsın. He?
Tamam. Bir dakika, bir dakika ne olur bir şey yapmayın, sataşmayın.
yalanları uydurdu.
Mustafa iki defa ya iki, en son gittiğinde de bazı görüntüler yakalayıp bir de bir de bak şöyle bir şey, ayıp bir şey yapmışsın.
Buyur.
Didem Hanım bir şey diyebilir miyim?
Bak kulağıma bir şey geldi, o görüntüleri sağda solda gösteriyormuşsun. Yaparsan bir daha var ya külahları değişir seninle. Sen eğer o görüntüleri sağda solda insanlara göstererek ne umuyorsun?
Gösteriyorum.
Sana niye gösteriyorsun kadının görüntülerini?
Gösteriyorum.
Neden?
Utansın diye gösteriyorum.
Sen ön...
Otelde, otelde boyuna beni beni suçlamış şeyde, otelde.
Şurada açık açık suçluyor, katilsin diyor. Bundan rahatsız olmuyor musun?
Ben katil değilim. Benim anlam açık Didem Hanım.
Didem Hanım
Öyle diyor.
Açıklasın ya, ben katilsem açıklasın Didem Hanım.
benim e,
O da
Didem
Ben buraya
doğru.
Hanım benim TikTok'umu, Facebook'umu her şeyi telefonuma indirmiş.
geldim. Benim bu yarın şu an ben yarın gidiyorum.
Bir dakika bekle.
Benim ben kiminle konuşursam, ben şey, kiminle mesajlaşırsam hepsi telefonuna iniyor.
Öyle mi?
Evet, hepsi bak araştırabilirsiniz.
Benim ak
Yani benim Facebook'umu, TikTok'umu hepsini kendi telefonuna indirmiş.
Ortak hesap var. Ortak hesap var. Ortak hesap.
Hepsini kendi telefonundan benim şeylerime bakıyor.
benim aklımda benim aklımda deli sorular. Acaba senin o görüştüğünü zannettiğin erkekler Mustafa'nın kendisi miydi acaba?
Olabilir. Onlarla da aynı benle mesajlaşır gibi mesajlaşmış.
Ya Mustafa sen acaba başka erkekler şey gibi sahte hesap açıp bak
Seninle. Vallahi ben Büşra'ya da gösterdim.
Sen sahte değil Didem Hanım, sahte değil.
bir dakika dur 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 dur.
Benim telefonumdan hepsini kendi şeyini aktardı.
Ben başka bir şey söylüyorum.
Ben, bana başka bir şey yükledi.
Heh.
O benim ha, onun kendi şeyine...
Onu anladım. Onu anladım. Sen bazı erkeklerle görüşüp onlara bazı görüntüler atıyorsun ya bir tane.
Hmm.
Acaba o hesaplardaki insan gerçek insan değil de Mustafa sana bir oyun mu kurdu?
Bilmiyorum Didem Hanım, onu bilemem.
Ha?
Çünkü benim hesaplarım hepsi gelinde.
Kaç tane Facebook?
İspatlayayım mı?
Vay.
Adamların ismini konuşayım mı?
Dedim hepsi
İsimler, isimleri konuşmuyoruz. Böyle bir şey yaptın mı yapmadın mı Mustafa?
Konuşayım isimleri. Ben yapmadım. Daha benim telefonum orada.
Dedim hepsini kendi aktardı. Ben ne konuşsam mesajlaşırsam hepsini kendi görüyordu.
Daha daha telefonum orada Didem Hanım.
Peki bir şey söyleyeceğim Mustafa. Sen diyorsun ki ben katil değilim, kızıma, kızıma bir şey yapmadım, o benim canım kızımdı diyorsun.
Buyur. Tamam.
Ya o bir şey biliyorsa,
Ya biliyorsun açıklasın Didem Hanım.
hayır o bir şey yaptıysa. Ya kardeşim ya, başrollerde niye oynuyorsun ya?
Ya ben ya ya başrolde niye oynayacağım? Ben burada kendimi savunuyorum.
Onu demiyorum demiyorum.
E.
Onu şunu söylüyorum.
Tamam buyur.
Sen e, şey yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Komşunun, bir dakika, komşunun telefonunu, komşunun telefonunu, komşunun çocuğunu torun diye
Facebook açıyor. Facebook açıyor.
Ya tamam gösterdim.
gösteriyorsun. E sahte hesap açıyorsun kızın adına.
Ben sadece basmadım. O benim yeğenimin fotoğrafı hesabı. Ben yapmadım.
Hayır, yeğenin diyor ki, yeğenin diyor ki benim hesabım.
Bak yeğenim yalan konuşuyor. Bak orada benim yeğenim fotoğrafı var orada.
Benim, hayır diyor ki ben değilim, benim adıma sahte, sahte hesap açılmış diyor.
Bak orada yalan konuşuyor ya. Kendilerine geri çekin. Ya.
Ya yeğen, özür dilerim, yeğenin hesabı açtı diyelim.
Tamam.
Tamam mı kardeşim?
Tamam.
O hesabı açtı.
Tamam.
Sonra da sadece sana mı arkadaşlık gönderdi?
on dört tane arkadaşım var orada dedi. Ben de yeğenimle konuştum.
Ya biz yeğeninle Türkan'la konuştuk ya, onun adı da Türkan.
Hatta bana WhatsApp'tan attı. Ya saklıyorlar işte.
Niye sen, seninle düşmanlığı ne?
Ya işte babasıyla ben küsüm ya.
Ee, o da mı senin katil olduğunu düşünüp bir şey ortaya çıkarmaya çalışıyor?
O yüzden bana iftira atıyorlar belki. Yok ya o benim hesabım değil diyor. Benim değil diyor.
Evet onun...
Kızım bu arkadaşlar senin değil mi? on dört tane hesap var.
Ya senin kaybolan on beş yaşındaki kızınla ilgili.
Ya benim yeğenim bile benim arkadaş olmayan mı hesapta?
Ya benim değil diyor, benim değil diyor. Hesabı, hesabı getirsenize belki iki dakika.
Ya arayın o zaman telefon canlı yayına bağlansın.
Türkan'ı bağlayın arkadaşlar.
Bağlayın telefona.
Yeğenini bağlayın. Benim hesabım değil diyor Türkan.
Bağlasınlar tamam hadi.
İnanmıyor musunuz?
Tamam.
Biz konuştuk kendisiyle.
Şurada bizim yüzümüze bakarak konuşsun.
Tabii konuşuyor.
Tamam konuşsun.
Arkadaşlar Türkan'ı bir arar mısınız lütfen? Kuzen Türkan. Bir arayın lütfen. Türkan'cığım bağlanır mısın lütfen? O hesabı sen kurmuşsun. Sen amcana oyun kurmuşsun.
Tamam açıklasın.
Şu sosyal, şu sosyal medya görüntüsünü bir klibini girelim, ekranlara getirmek istiyorum ya. Bir hazır mı arkadaşlar? Bulun onu. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam. Kendi fotoğrafı var orada.
Ha?
Paylaştığı fotoğraf var.
Ne diyorsun Özgür? Çok acil bekliyorum hadi. Bir bekle, getirin onu lütfen ekranlara. Ya sahte hesaplar kurulmuş ya kızının adına ya.
Ya ben mi kurmuşum? Ben kendi telefonumdan mı kurmuşum Didem Hanım? Ya böyle bir şey yok ya. Etmen gözünü seveyim ya.
Ama diyor ki kocam diyor bunlarla ilgili bir şeydir diyor, beceriklidir diyor.
Becerikli dedim her şeyle becerikli. Benim te, hepsini kendisi açtı hesabımı.
Sen kızın adına açılan bu sahte hesaptan, özür dilerim.
Hesap, hesap.
Sen kızın adına açılan bu sahte hesaptan haberdar mıydın?
Yok hiç. Hiç siz, siz söylese de hiç bilmiyordum.
Vay.
Şu andaki senin kullandığın TikTok. Kimin o hesap?
Kendimin. Sen, sen açtın.
O oğlanın hesabı kendi hesabı indirmedin mi?
Ben indirmedim. Siz açtınız. Oğlanla sen açtın be o TikTok'ları, TikTok'ları.
Ulan o gittikten sonra açtın oraya, on yedide gittikten sonra açtın.
Hiç de baştan beri siz açtınız.
Ha? Ben Antalya'ya geldiğimde ben, ben
TikTok'ları, TikTok, Facebook'u.
Bir dakika lütfen, arkadaşlarım hazırlıyorlar.
açıverdim o hesabı.
Ne dediniz abi? Bir dakika, ne dediniz arkadaşlar? Ee, o sahte hesabı bir ekranlara bir getirelim. Ee, yani kızın yaşıyor olduğuyla ilgili, hayatta olduğuyla ilgili inanılmaz bir senaryo oluşturulmuş. Ama Mustafa diyor ki onu ben yapmadım diyor. O benim yeğenimin şeyiydi diyor. Facebook hesabıydı diyor. Yeğeni de diyor ki biz konuştuk kendisiyle. Öyle boşa şey yapmıyoruz yani.
Tamam benim, benim yeğenim bana, bana WhatsApp'ıma attı.
Gelsin.
Ben de orada bayan vardı, ona gösterdim.
E tamam işte.
Ona gösterdim.
Bir gelsin o da. Lütfen girin arkadaşlar. Şu sahte hesabı. Girin.
Mustafa bunu neden yapsın? Senin yaptığını söylüyorlar. İhbarlar da geliyor. Ne bu, bu, bu sahte hesabı kızının adına senin açtığını söyleniyor.
Ne yaptım ya? Ya ben açmadım.
Niye insanlar böyle arıyorlar burada söylüyorlar?
Ya orada kendi kızımın hesabını hesap açsam yeğenin fotoğrafını mı koyarım ben oraya ya?
Çok benziyorlar da o yüzden.
Nasıl benziyorlar ya?
Bayağı ikiz kadar çok benzemiyorlar mı?
Ben bak bana böyle bana böyle iftira atmasınlar.
Benziyor.
Ben bunu ben açmadım. Benim tek hesabım var, Deli Çoban diye TikTok hesabım var.
Ama şunu biliyoruz, siz kızınızın yaşadığını, başka bir yere evlenmek için gittiğini, hayatta olduğu ile ilgili bir senaryo yazdınız mı yazmadınız mı?
Ben, ben, ben onunla, onunla kandırdı. Ben onunla kandırdı.
He? Böyle bir senaryo var mı yok mu?
Ben mi kandırdım?
Ben onunla kandırdım.
Ha, bana onunla gelin.
Yok ben kandırdım. Ben onunla kandırdı.
Ha, bak ne kadar benziyorlar sevgili izleyiciler.
Yani kaçtığına inandırdı onu.